Merhaba arkadaşlar, şimdi birlikte Minecraft Pocket Edition'da skin nasıl değiştirilir falan işte onlara bakacağız. Burada MCPM6 var. Önce onu yüklememiz lazım. Orada böyle ters dönecek. Böyle işte şurada import yazıyor. Import'a basıyoruz. Burada seed, texture, mod, skin ve map çıktı. Ben skin'e giriyoruz. Evet, benim kaydettiğim bir tane var. Şuradaki kale tıklıyoruz. Şuradan skin listesi açıyoruz. İşte gördüğünüz gibi bütün skinler var. Evet, çok güzel. Çok güzel skinler var. Bir tane skin bulayım, onu kaydedeceğim.
Bu gizem makinesine çok benziyor.
Çünkü bu gizem makinesi. Yola baksana Freddy.
Imperial Stormtrooper Ender Dragon. Burada Download yazması lazım, yeşil. Ona basıyoruz ve bekliyoruz. Yüklenince Download Sunken yazıyor. Apply'e basıyoruz. Ben basamadım, özür dilerim. Apply'e basıyoruz. Değişiyor. Sonra da en son start'a basıyoruz.
Burada kazandığımı göreceksin.
Evet, gördüğünüz gibi. Ne dünya, bir dünya seç.
Nancy, şundan eminim ki 1 milyon dolarlık ödül için diğer yarışmacılar da zafere ulaşmaya çalışacaktır. Chris Croft yaralandı mı?
Bu ne?
Esrarengiz durum mu dedi.
Bu dünya süper. Evet arkadaşlar. Böyle bir dünya var benim. Böyle bir dünya var. Durun bütün canavarları aç. Difikli bir. Ender amca, Ender amca. Ender'ın anasını. Ölmedi mi? Ölmedi mi lan bu? 16 canı. Yürü git, yürü git. Yürü git, yürü git, yürü git. Ah. Sen yürü git, yürü git, yürü git. Sen tablet oyun oynuyorsun. Hadi yürü git, yürü git, yürü git. Hadi. Ya oğlum. Bir geber. Hani çay kahveyle konuşalım lütfen. Hayır mı? O zaman öl ya. Oha. Balçık topları süper. Buradan move az önce böyle şeyler çıkıyor. Ben köy villa golem 32.
Kalabilmek için fazladan yakıt alıyor.
Oh my god. Allah. Bir golem, bu kadar golemle karşılaşırsanız o sonsuzluk kılıcı lazımdır. Ve hep lazım olacaktır. Bu canavarları öldürmenin en kolay yoludur. Ha, bana dalıyor, bana dalıyor. Bana dal hadi. Hadi abi sen bir geber. Envanterim doldu. Çok kötü. Uyuzladıysa özür dilerim. İnşallah bunu da yorumda bulunursunuz. Çünkü nedense videolarımda hiç yorum yok. Aslında başka bir kanalım vardı. Bir arkadaşım çaldığı için başka bir kanaldan devam etmek zorundayım. Bir dahaki videomu arkadaşımla yaparım. Evet. Aha da karnımız acıktı. Şunu yiyebilirim. Stick. Aa, stick. Mersi bokumu. My world taş. Bu ne? Ha, taş yeri bu. Süper ya. Ben bir taş yeri buldum. O yüzden kaydettim ben bu dünyayı kaybetmemek için. Böyle taştan işte. Hey, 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 hey. Ben ne açtım? Evet, dünyamız yüklendi. Ben neredeyim? Burası neresi? Ben bu dünyayı unuttum. Ben bu dünyayı unuttum. Ya. Bu ne dünyası? Ha, hatırladım. Çok uzun zaman önce ben bu dünyayı kaydetmiştim. Evet. Bir dünya açacağım. Survivor. Hadi lan düz. Üf ya, hayatta kalma. Abrakadabra. Survivor.
Theodore, pist müdürüyüm. Karları kontrol eder, pisti temizlerim. Ve şimdi aptal çocuklar için taksi hizmetine de başlayacağım.
Evet, şimdi Minecraft nasıl yüklenir bir de ona bakalım. Ama önce ben de Minecraft'ımı silmem lazım. Siler, dünyalarınız gitmiyor.
Dostumuz Theodore'u yakın incelemeye alsak iyi olur.
Evet, Minecraft nasıl çıktı? Böyle kaldırayım Minecraft'ımı. Minecraft'ım yok gördüğünüz gibi. Evet, şimdi Google'a giriyoruz. Sonra da durun bir şuna. Bu neyin nesiyse? Onu şuraya giriyoruz ve Auto Aptoide yazıyoruz. Git. Böyle şeyler çıkacak. Şurada Aptoide indir. Aptoide Android için alternatif uygulama market uygulaması çıkacak. Giriyoruz. Sonra böyle bir şey çıkıyor tam indirde. Aptoide. Şurada indire basıyoruz ve bekliyoruz. Şurada tamama basıyorum. Dosyayı değiştire basıyorum, indiriyor. Gördüğünüz gibi Aptoide indiriliyor. APK'lı. Hadi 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 asker, hadi hadi. Tamam, indirme tamamlandı. Ondan sonra bu çıkıyor. İleriye basıyorum. Kura basıyorum. Aptoide indiriliyor. Ama bunu Minecraft'ı falan yükledikten sonra hemen siliniz. Yoksa ekranınız falan donabilir. Benim dondu. Evet, şimdi sonraki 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 iptal. Şuraya giriyorum. Ve Minecraft'ımı yazıyorum. Minecraft yazdım. Şu demo çıkmadı Minecraft'ımız. Şurada değişik değişik seçenekler. Diğer manzara ara çıktı. Ona basıyorum ve bekliyorum. Evet, dünyalar çıktı. Şu son versiyonu yükleyeceğim de 12.3 son versiyondur. Şurada install yazıyor. Ona basıyoruz. Ve buraya giriyor. Şurada tamamı basıyoruz ve bekliyoruz. İki kere. Evet, Minecraft'ımız yükleniyor. Bu çok heyecanlı. Minecraft'ımı 6 kere sildim, yükledim. Yükleniyor da yükleniyor. Yükleniyor da yükleniyor. Hadi. Hadi.
Tek yapman gereken canavar peşine düşene kadar burada beklemek. İşte geliyorlar. Sonra görüşürüz. Evet. Demek yarışa son dakikada katılan profesyonel snowboardçu sensin.
Evet, o benim. Asla yenilmez Şebinator.
Demek geçmeyeceğini düşünüyorsun.
Evet. Sonra çıkıyor. Ve bu çıkıyor. Minecraft Pocket Edition. Bu uygulamayı yüklemek istiyor musunuz? Uygulama şunlara erişebilir. Yazacak. Ben yükleyeceğim. Hadi bakalım. Minecraft Pocket Edition yükleniyor. Yükleniyor da yükleniyor. Yükleniyor. Halay çekiyor. Evet. Yüklendi. Evet. Yüklendi. Yüklendi. Yüklendi galiba.
Yüklendi mi? Yüklendi mi? Hadi yüklensin. Hadi yüklensin abi. Abi ya. Bakalım oradan baştan gelebileceğim şuna da. Belki lazım değildir. Belki zaten. Aha. Aha. Oha. Oha lan. Minecraft'ım yok lan benim. Biliyorsunuz lan ben sildim Minecraft'ı. Bu da onun hilesi daha iyi. Süper lan, açıldı. Ha, Minecraft'ım gelmiş de o yüzden açılmış. Evet. Şimdi bunu buraya ekleyeyim. Evet, gördüğünüz gibi Minecraft'ım yüklendi. Bugünlük video bu kadar. Gelecek videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.